Savunma Türkiye kanalına hoş geldiniz. Türkiye, ilk amfibi hücum gemisi olan TCG Anadolu gemisini, 10 Nisan 2023 tarihinde donanmasına dahil etmiştir. Türk donanması, TCG Anadolu gemisinde helikopterlerin yanında, yeni geliştirilmekte olan Baykar Bayraktar TB3 insansız hava aracını ve Baykar Bayraktar Kızılelma insansız savaş uçağını konuşlandırmayı planlamaktadır. Baykar firmasının yönetim kurulu başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar, TB3 İHA'sının ilk uçuşu esnasında yaptığı açıklamada, Bayraktar TB3 ve Kızılelma kısa pistli uçak gemilerinden inip kalkış yaptıklarında, yani TCG Anadolu'da göreve başladıklarında, muharebe tarihinde devrim yapacaklar değerlendirmesinde bulunmuştur. Peki, Selçuk Bayraktar'ın iddia ettiği şekilde TB3 ve Kızılelma gibi yeni insansız sistemler donanma havacılığına katıldıklarında, gerçekten bir devrim olabilir mi? Savunma Türkiye kanalı olarak bu videomuzda, işte bu soruya bir cevap arayacağız. Ve bu soruya bir cevap ararken ilk olarak, dünya donanmalarında bulunan uçak gemilerini ve bu gemilerde konuşlu hava araçlarını inceleyeceğiz. Bugün donanmasında, savaş uçağı konuşlu uçak gemisi bulunan, toplam 9 ülke bulunmaktadır. Bu ülkelerde mevcut uçak gemisi ise, 33 adettir. ABD'nin 11 uçak gemisi ile Fransa'nın bir uçak gemisinde, savaş uçaklarını bir katapult yardımıyla hızlandırarak havalandıran ve inişte gemi pistinde bulunan halatların, uçakta bulunan kanca ile yakalanması yoluyla yavaşlatarak indiren, katobar sistemi bulunmaktadır. Katobar sistemi kullanan, ABD uçak gemilerinin uzunluğu 337 ve 333 metre, Fransız uçak gemisinin uzunluğu ise, 262 metredir. Rusya'nın bir gemisinde, Çin'in iki gemisinde ve Hindistan'ın iki gemisinde, savaş uçaklarını Sky Jump adı verilen bir uçuş rampası yardımıyla yukarıya doğru bir miktar kaldırarak, uçağı kendi gücüyle katapultsuz olarak havalandıran ve katobarda olduğu gibi gemi pistinde bulunan halatların uçakta bulunan kanca ile yakalanması yoluyla yavaşlatarak indiren, stobar sistemi bulunmaktadır. Stobar sistemi kullanan Rusya gemisi 306 metre uzunluğa sahip iken, Çin gemileri 306 ve 305 metre uzunluğa sahiptir. Hindistan'ın uçak gemilerinin uzunlukları ise, 284 ve 262 metredir. ABD'nin 9 adet, İngiltere'nin 2 adet, İtalya'nın 2 adet, İspanya'nın 1 adet ve Japonya'nın 2 adet uçak gemisinde ise, katobar ya da stobar sistemleri bulunmamaktadır. Bu gemilerde kalkış ve iniş, tamamen uçakların kendi dikey kalkış ve dikey iniş yetenekleriyle sağlanmaktadır. Bu türdeki uçakların en verimli dikey kalkışı yapabilmeleri için, kısa bir piste ihtiyaçları vardır. Uçaklar bu kısa pistte dikey kalkış sistemini kullanarak havalanırlar, iniş ise tamamen dikey yapılır.
Bu sisteme STOVL adı verilir. STOVL sistemi kullanan ABD uçak gemilerinin uzunluğu 257 metre, İngiliz uçak gemilerinin uzunluğu 280 metre, İtalyan uçak gemilerinin uzunluğu 180 ve 244 metre, İspanyol uçak gemisinin uzunluğu 231 metre ve bugün helikopter gemisi olan, ancak 2024 yılında F-35 uçağı konuşlanacak olan Japon gemilerinin uzunluğu ise 248 metredir. Katobar sistemi kullanan ABD gemilerinde F-18 Super Hornet, Fransız gemisinde ise Rafale uçakları konuşlandırılmıştır. Stobar sistemi kullanan gemilerde MiG-29K, Su-33 ve bir Su-33 türevi olan J-15 uçakları konuşlandırılmıştır. STOVL sistemi kullanan ülkelerde ise, AV-8 Harrier veya F-35 savaş uçakları konuşlandırılmıştır. Görüldüğü gibi, aslında tüm dünya donanmaları içerisinde sadece 9 dünya donanması, savaş uçaklarını uçak gemilerinde konuşlandırabilmektedir. ABD'nin yoğun kullanımı bir kenarda tutulur ise, geri kalan 8 ülkenin uçak gemisi sayısı sadece 13 adettir. Kendi ürettiği savaş uçağını, kendi ürettiği uçak gemisinde kullanabilen ülke sayısı ise, sadece 4 adettir. Bunların dışında, uygun uçak konuşlandırıldığı takdirde uçak gemisi olarak görev yapmaya müsait olan, 9 ülkede toplam 17 adet gemi bulunmaktadır. Türkiye, TCG Anadolu gemisi ile bu 9 ülkeden birisidir. Halen bu gemilere, amfibi hücum gemisi, helikopter gemisi ve benzeri pek çok farklı isim verilmektedir. Bu gemilerin uzunlukları incelendiğinde, en kısasının 183 metre, en uzununun ise 232 metre olduğu görülmektedir. TCG Anadolu, 232 metre uzunluk ile bu gruptaki en uzun gemilerden birisidir. Bu ülkeler, halen gemilerinde hava aracı olarak sadece helikopterleri kullanabilmektedirler. Ancak Türkiye dahil birkaç ülke, bu tür gemilerde insansız sistemleri konuşlandırabilmek için projelerine devam etmektedir. Baykar firması tarafından geliştirilen TB3 SİHA, aslında dünya çapında ün kazanmış ve yaklaşık 40 ülke tarafından tercih edilmiş olan TB2 SİHA'nın gelişmiş bir versiyonudur. TB3'ün en dikkat çekici özelliği, kanatlarının katlanır olmasıdır. TB3 SİHA'nın, kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş yapabilmesi, keşif, gözetleme ve istihbarat görevlerinin yanı sıra, kanatları altında taşıdığı akıllı mühimmatlarla operasyon icra etme kabiliyeti olması, görüş hattında haberleşmenin yanı sıra, SATCOM ile görüş hattı ötesi haberleşme yapabilmesi ve bu sayede çok uzun mesafelerden kumanda edilebilmesi hedeflenmektedir. TB3 SİHA, halen uçuş testlerini icra etmektedir. Yakın bir zamanda, karada hazırlanan gemi modeli üzerinde iniş ve kalkışların başlaması beklenmektedir. TCG Anadolu gemisi üzerinde testlerin ise, 2024 yılı içerisinde yapılması beklenmektedir. Baykar firması tarafından yürütülen ikinci ve çok daha önemli proje ise, Bayraktar Kızılelma Muharip İnsansız Uçak Sistemi'dir.
Kızılelma'nın otomatik iniş ve kalkış sistemine sahip olması, düşük görünürlük ve yüksek manevra kabiliyeti bulunması, görüş hattı ve görüş hattı ötesi haberleşme yeteneğinin olması, kısa pistli uçak gemilerinden kalkış iniş kabiliyeti ve AESA radar ile yüksek durumsal farkındalık sahibi olması hedeflenmektedir. Baykar, geleceğin hava muharebelerinin insansız muharip jetlerle gerçekleştirileceğini öngörmektedir. Bu nedenle, Kızılelma'ya büyük önem verilmektedir. Kızılelma, halen uçuş ve geliştirme testlerine devam etmektedir. TCG Anadolu gemisi üzerinde testlerin ise, 2025 yılı içerisinde yapılması beklenmektedir. Savunma Türkiye kanalınca konuya ilişkin yorumumuz şöyledir. Baykar tarafından yürütülen TB3 ve Kızılelma projeleri, artık ete kemiğe bürünmüş projelerdir. Her ikisi de uçuş testlerine devam etmektedir. Uçuş testlerinin ardından, gemi üzerinde testlerin yapılması ve sırasıyla 2024 ve 2025 yıllarında, TCG Anadolu üzerinde operatif hale gelmeleri beklenmektedir. TCG Anadolu pistinden TB3 ve Kızılelma'nın operatif iniş ve kalkış yapmaya başlamaları ile, tüm dünya donanmaları, alternatif bir donanma havacılığı ile tanışmış olacaklardır. Halen, 9 ülkenin toplam 33 uçak gemisinde savaş uçağı konuşludur. Bu ülkeler, bilinen klasik donanma havacılığında zirvede olmanın keyfini sürmektedirler. Ancak Türkiye, TCG Anadolu'da TB3 ve Kızılelma ile alternatif bir donanma havacılığı oluşturma başarısını sağlar ise, bu başarıyı derhal tekrar etmek isteyecek, elinde TCG Anadolu benzeri bir gemi olan, fakat uygun uçağı olmayan 17 gemi bulunmaktadır. Mevcut klasik donanma havacılığına kıyasla çok daha kısa bir süre ve maliyetle, bu 17 geminin alternatif donanma havacılığı ile tanışması mümkün görülmektedir. Böylece, çok kısa sürede uçak gemisi sahibi ülke sayısı %67 artarak 15 olacak ve uçak gemisi sayısı ise %51 artarak 50 adet olacaktır. Bu durum dünya donanmalarında, tüm hesapların tekrar yapılmasını gerektirecek bir gelişmedir. Ancak, buzdağının görünmeyen kısmının, halen donanmasında çeşitli sebeplerle bir uçak gemisi ya da helikopter gemisi bulunmayan, ancak alternatif donanma havacılığını, klasik donanma havacılığına kıyasla daha ulaşılabilir olması nedeniyle, bir fırsat olarak görecek ülkeler olduğu düşünülmektedir. Daha uygun maliyetli ve ulaşılabilir yeni donanma havacılığını bir fırsat olarak görecek ülkelerin ilgi göstermesiyle, deyim yerinde ise, alternatif donanma havacılığına hücum yaşanması hiç de şaşırtıcı olmayacaktır. İşte böyle bir ilgi sonucunda, klasik donanma havacılığını tahtından ederek, şu anda alternatif donanma havacılığı olarak nitelendirdiğimiz insansız donanma havacılığının esas donanma havacılığı olarak kabul görmesine yol açabilecek, Selçuk Bayraktar'ın devrim olarak ifade ettiği, bir dönüşüm gerçekleşebilecektir. Günümüzdeki donanma havacılığı ile, TB3 ve Kızılelma gibi yeni insansız sistemlerin donanma havacılığına katıldıklarında yaratacakları etkileri incelediğimiz videomuz, burada sona eriyor. Videomuza ilişkin görüş ve önerilerinizi, yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Savunma Türkiye kanalının bir sonraki videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.